Cevdet Yılmaz'ın yeni bir tweet'i var. Hemen ona bir göz atalım. Cevdet Yılmaz iş gücü piyasasına ilişkin değerlendirmelerde bulundu ve de iş gücü piyasasındaki güçlü görünümün korunmaya devam ettiğini ifade etti. İstihdam seviyemiz yükselirken işsizlik oranımız da düşmeye devam ediyor diyor Cevdet Yılmaz. 2025 yılı Mayıs ayında mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı bir önceki aya göre 0,2 puan azalarak %8,4 gerçekleştirilmiştir. OVP tahminlerimizden daha iyi bir patikada ilerleyen işsizlik oranı tek haneli seviyesini sürdürmektedir. İşsizlik oranı %49'a yükselirken istihdamımız bir önceki aya göre 100 bin kişi artarak Mayıs ayı itibariyle 32,5 milyonun üzerindedir. Ve gençlerdeki işsizlik oranı da hem aylık hem de yıllık bazda 0,3 puan düşerek %15,4 seviyesine gerilemiş. Gençlerin iş gücüne katılma ve istihdam oranları da geçen senenin aynı ayına göre yükselmiştir diyor Cevdet Yılmaz tweetinde ve de dezenflasyon sürecinde emin adımlarla ilerlerken önümüzdeki dönemde iş gücü piyasasını daha da güçlendirecek adımlarımızla işsizliği azaltmayı, insan odaklı ve kapsayıcı kalkınma politikalarımızla sosyal refahı kalıcı olarak arttırmayı amaçlıyoruz dedi. İşsizlik rakamlarının ardından yaptığı değerlendirmede. Bugün de bu arada biraz önceki gelişmeyle birlikte CHP davasının 8 Eylül'e ertelenmesiyle birlikte gün içi yükseliş %2'yi aştı borsada ve de bankacılık sektöründeki artışında %4'ü gördüğünü görüyoruz.